Merhaba çocuklar, ben Ayşe. Bu da Leyli. Biz şimdi Niloya'ya gidiyoruz. Onu pikniğe çağıracağız. Hadi gidelim. Aa Niloya, ne oldu sana? Şey, ben biraz hastayım da. <coughs> Geçmiş olsun Niloya. Neyin var? Sanırım biraz ateşim yükseldi. Leyli, Niloya için ne yapabiliriz? Bir fikrin var mı? Hmm. Buldum. Benim bir doktor çantam var. Onu alıp geleceğim. İşte onu getirdim. Aa, bakalım içinde neler varmış. Bir stetoskop. Bir ateş ölçer. Bir şurup. Bir adet iğne. Kaşık ve makas. Peki bunlarla ne yapacağız Leyli? Ben şimdi Niloya'nın ateşini ölçeceğim. Aa, ateşi otuz sekiz dereceye yükselmiş. Ona bir ateş düşürücü vermeliyiz. Bak, burada bir ateş düşürücü şurup var. Onu verebiliriz. Al bakalım Niloya. Niloya, peki sen öksürüyor musun? Evet, öksürüğüm var biraz. O zaman ciğerlerini dinlemeliyim. Bunu takıyoruz. Öksür Niloya. <coughs> Sırtına da bakayım. Sen sanırım biraz üşütmüşsün Niloya. Sanırım çok ciddi bir şeyin yok Niloya. Ben şimdi sana bir bitki çayı hazırlayacağım. O zaman kendine geleceksin. İğneye gerek yok. İşte Niloya'nın çayı hazır. İçinde ıhlamur var. Biraz da bal kattım. Şimdi sana çayını vereceğim. Hmm. Teşekkür ederim arkadaşım Leyli. Çocuklar, siz de arkadaşlarınız hastalandıklarında onlara böyle güzel bakıyor musunuz? Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.